Ocak iki bin yirmi dört yılında H D İzmir Şube olarak tecrite dair bir e, panel düzenledik. Bu panelde tecritin hem toplumsal hem hukuki boyutunun aktarılması, aynı zamanda fiziksel e, ve ruhsal e, boyutlarının da aktarılması için e, bir şey düşünmüştük. E, buna dair hem mimar, bir mimar arkadaştan, hem bir sağlıkçı hekim arkadaştan, hem de bir avukat arkadaştan konuşma yapmalarını istedik. Buna ek olarak da doğrudan tecrit deneyimini yaşamış birinin içeriden, yani cezaevinden bir mahpusun da aktarmasını istemiştik. Bunun için de biz Zeki Bayhan'la görüştüğümüzde kolektif bir mektup yazabileceğini söylemişti içerideki koğuş arkadaşlarla. Ve bu paneli yaptık biz. Bu panel sonunda Zeki Bayhan'ın kolektif mektubunu okuduğumuzda tüm salon pür dikkat kesildi ve çok çok beğenildi. Yani bu şeyi biz tutsaklarla ilgili Paris merkezli bir kolektif kadın grubunda bu mektubu paylaştık. Ve mektup orada da çok beğenildi ve biz buradan hareketle hani bunun hem Fransızca hem de İngilizce çevirisini yapabilir miyiz diye çalışmalara başladık. İşte Ocak iki bin yirmi dörtten bu tarihe kadar, yani Haziran gibi aslında kolektif olarak yapılan bir çeviri olduğu için ancak tamamlanabildi. Çevirisinden sonra Zeki'nin bu mektubu işte politik hasta kadın ve L G B T'yi tutsaklarla, politik tutsaklarla dayanışma grubu bunu yayın kuruluna sundu ve yayın kurulu da bunun olurunu vererek aslında akademik çalışmaların yayınlandığı bir feminist derginin sitesinde Zeki'nin bu yazısına yer vermiş oldu. Buna dair de biz bu tabii yayınlanmadan, bu hem çeviri tam bitmeden, çevirileri tamamlanmadan hem de dergide yayınlanmadan önce bizim aktarımlarımız, işte yazıya dair tepkiler nasıldı, beğenildi mi şeklinde aktarımlarımız olduğunda Zeki Bayhan müvekkil doğrudan şeyi söyledi. Yani evet, bu kadar beğenildiğini bilseydim, beğenileceğini bilseydim daha çok çalışırdım. Aslında hızlıca ve çok özenerek şey yapamadık, zaman ayıramadık ama hani bu nasıl bu kadar beğenilebilir bir yazı? O da şaşırmıştı aslında, hayret ediyordu buna. Dolayısıyla biz bunu konuşurken de hani tamamen teorik, akademik bir şey değil, duygu boyutunun aktarımının çok iyi olmasıydı aslında insanlarda o duyguyu yaratan, o beğenme duygusunu yaratan şey buydu. Bu çevirileri biz peyderpey aslında tamamlamış olduk. Önce Fransızcasını yaptığımızda Fransa'da yine bir Kürt Dostları Derneği ile paylaştık bunu ve o da web sitesinde paylaştı. Bunun dışında bu çeviri kolektif bir çalışmanın, özellikle feminist kadın çalış, kolektif çalışmasıyla yapılan bir çeviri oldu. Yani onlarla paylaştık ve paylaştığımız her kurum aslında bize çok olumlu ve çok güzel geri dönüşler yaptı. Yani yirmi yedi yıldır içeride olan bir mahpusun Tecrit aktarımını bu kadar iyi verebilmesi, bu kadar iyi aktarabilmesi herkes açısından müthiş ve muazzam olarak değerlendirildi. Her ne kadar görüşmeler şu an Zeki İmralı cezaevinde, evet, görüşmeler esnetilmiş olsa da görüşülebiliyor ya tecrit uygulaması esnetilmiş olsa da bizce tamamen kalkmış değil ve tamamen iktidarın keyfi ve ihtiyaç durumunda esnetilen bir tecride dönüştürülmüş bir halde. Dolayısıyla sadece bir kişi üzerinden değil, tüm politik tutsaklar üzerinde devam eden bir tecrit uygulaması ve keyfi olarak özellikle kötü yaklaşım ya da düşman ceza hukukunu uygulamak isteyen cezaevleri boyutuyla tecrit tamamen kalkmış, esnemiş diyemeyiz.